Bir binadan daire alırken hangi tapuya sahip olduğunuzu biliyor musunuz? Kat irtifakı mı, yoksa kat mülkiyeti mi? Kat irtifakı tapusu, yapının henüz tamamlanmadığı ve proje üzerinden hak tanımlandığı tapu türüdür. Planlı Alanlar İmar Yönetmeliğine göre proje onaylanmış olsa da, bu tapuda henüz yapı kullanma izni, yani iskan yoktur. Kat mülkiyeti ise binanın tamamen bitmesi ve belediyeden yapı kullanma izin belgesinin alınması ile oluşur. Yani kat mülkiyetli bir tapu, binanın hem tamamlandığını hem de iskanının alındığını gösterir. Kısacası, aralarındaki temel fark şudur. Kat irtifakı tapusu bir vaat ve proje hakkı iken, kat mülkiyeti tapusu size tam mülkiyet hakkı verir. Planlı Alanlar İmar Yönetmeliğine göre bir bağımsız bölümün gerçek anlamda kullanılabilir ve hukuken tanımlı hale gelmesi için yapı kullanma izni şarttır. Bu izin olmadan kat mülkiyetine geçilemez. Bu yüzden ev alırken tapunuza mutlaka bakın. Unutmayın, doğru bilgi hayat kurtarır. Takipte kalın.